Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG MOBİLE LİTE oynuyoruz. Neden bir kill yazıyor? Çünkü silah bulmak için bir adamı öldürdüm. Bana sıkıyordu. Yumrukla öldürdüm. Evde oyun kasmasa çok güzel olacak. İnternetim bu arada leş gibi arkadaşlar. Bir türlü anlayamıyorum. Bir de hala yan kanala abone değilseniz artık abone olun ya. Gerçekten yani yan kanala abone değilseniz gerçekten abone olun. Şu an izlediğiniz kanal benim yan kanalım. Brawl Stars harici oyunlar çekiyorum. Brawl Stars kanalım da var. Bu arada hepinizin yeni yılı kutlu olsun arkadaşlar. Dur lan, şurada birisi daha yeni mi atlıyor abi? Yemin et, harbi mi? Yoksa drop mu? Dur bakayım, oraya kadar mermi gider mi? Abi dur dur, evi güzel bir arayalım ya. Alt katta ben bir şey bulacağımı sanmıyorum. Yani bir de bir üst kata bir çıkalım. Belki kısmetimiz oradadır. Şöyle temel ihtiyaçlarımızı bir toplasak karşı odaya birazdan gireceğim. What? Bir buraya girelim bakalım. Boş, her zamanki gibi. Baran'ın şansına ne beklersiniz? Ha, evet, sonunda bir yelek bulabildik. Kaç seviye? Bir seviye, gerçekten mükemmel. Öyle karşıdaki odaya girecektim. Oraya girelim. Bir tane şey buldum. Fener. Artık bilmiyorum, okuyamadım ne olduğunu. Arkadaşlar yorumlarda sakın bana küfretmeyin. İnternetim şu an berbat. Yani bana küfretmenizi internetim yüzünden istemem. Eğer yani kötü oynuyorsa bilin ki internetimin suçudur. Bir üst katı daha varmış. Şimdiden video kaç dakika olsun merak ediyorum. O da 2 dakika olmuş. Büyük ihtimalle sizi yine 18 dakikalık bir kayıt bekleyin. Bu arada arkadaşlar hepinizin yeni yılının huzurla, sağlıkla ve canınızın istediği bir şekilde geçmesini diliyorum derken ne buldum hiçbir fikrim yok. Çantaymış. Bu ne? Bu ne? Ha. Ha bu tam ya. Ama bu benim işime yaramaz. Buradan atlamasam mıydım ya? Hayır, canım gitmedi. Bizim acilen böyle kasktır, bandajdır, ağrı kesicidir.
Adrenalindir, medkittir, ilk yardım çantasıdır. Onları bulmamız lazım. Ağrı kesiciyi bulduk. Süper. SKS almam be kardeşim. SKS benim tarzım değil. Kask bulduk. 1x dürbün bulduk. Güzel. 1x'e bile şükrediyorum yani. Bu oyun çok batsız geçecek arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Belki kısmetimiz bu sarı evdedir. Evden eve, çatıdan çatıya. Şu kulübeye bakacağım bir de. Kulübe mi artık? Şey mi bilmiyorum tam. Abi SKS vermeyin. Pardon, bu ev bu kadar mı? Girmek için camdan mı gireceğiz? Mükemmel. Ha, orada şeyi varmış. Ya abi beni ne uğraştırıyorsunuz ya? Aa, 31 kişi kaldı. Dur dur, internetim kötü. Yeminle internetim kötü. Bak yemin ediyorum internetim kötü. Bekle ama ben seni öldüreceğim. Seni ben görmedim abi. Neyse, çok önemli değil. Şimdi alana gitmemiz lazım. Yani çok öyle uzun bir kayıt çıkmayacak. Zaten 21 kişi kalmış. Son 20 kişi beni saymazsak. Hatta 3 kişi hayatta. Şu an 17 kişi var hayatta şu an. Bir gidelim okulu bir karıştıralım bakalım. Ama abicim okullar kapalı ya. Mükemmel espri derken aa, adam AVM ile sıktı ya. Yok, kar 98'miş. Abi ben böyle birisini istemiyorum ama. Yani bir kill yani. Arkadaşlar bu arada ben ismimi yanlış yazmışım. Benim doğru ismim burada değil. Ben o nickimi hiçbir zaman doğru yazamıyorum. Bu arada hala beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'dan takip edin.
Lobiye dön abi. Böyle bakayım açılacak sandıklar falan var mı? Bizim bayağı altınımız vardı. Mete ile biz bayağı sandık açtık, kıyafet çıkardık. Ama hep aynısı çıktı. Atölye. Etkinlik. Alayım abi, bu ne işe yarıyorsa. Şunları bir alalım bakalım. Alayım. Burada bir şey yokmuş. Alırım. Yokmuş bir şey. Tamam. Bir dakika. Yok dur. Etkinlik. Önerilenlerde bir şey var. Yok. Tamam, bunu da aldık. Şimdi bakalım sandığı nereden açıyorduk ya? Ha, sandıklar. Yetersiz mi? Bu altınlarla bir şey yok mu ya? Ne bileyim, kıyafet sandığı falan. Askeri sandık. Alalım abi bunu. Gözlük çıktı yani. Kullanacağımı pek sanmıyorum. Yoksa şimdi. Şimdi bize normal bir tişört vereydin abi ya. Bu kadar mı yani? Abi bir tane daha açaydık. Bir dakika. <laughs> Al. Üstümüze de bunu yok ya. Ha bak, bizim kıyafetimiz burada. Biz bunu Mete'ye çıkarmıştık. Aynen. Evet, sandık açılımıyla videoyu 10 dakikaya getirdik.
Ama da 10 dakika <laughs> olmuş. Siz 10 dakikalık video istediğiniz için biraz daha videoyu uzatacağım. Ondan sonra artık videoyu bitireceğim. Şuradaki envanter diyelim. Ne bileyim ya, bir kaskla bir çanta olsa iyi olur. Hani paraşütün rengini bir değiştirelim. O değişir dursun. Bu ne? Kullan diyelim. Ne oldu? Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Dur ya abi, her yerden bir şey çıkıyor. Burada bir şey yok değil mi? Dipte ne var? Ne oluyor abi? Arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Ha neyse. Videoyu da çok uzatmayalım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. 2 tane sandık açtık. Bir maç attık. Yani orada çok maç denemez. Umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Tekrar yeni yılınızın huzurla, sağlıkla geçmesini dileyerek hoşçakalın, bay bay.